Sabah olmuş.
Ah, lambayı açayım. Lambayı kapatıp uyumuştum.
Hemen şöyle gideyim. Ay, özel lavaboma niye gitmiyorum ki?
Gündüz oldu.
Bir lavaboya gireyim.
Hemen üstümü değiştirdim.
Oh. Şimdi de ellerimi yıkayayım.
Bugün en güzel kankamla buluşacaktım.
Hemen şöyle şıpır şıpır, şıpır şıpır, şıpır şıpır. Heh, çok iyi. Bugün, aa, bugün kankamla buluşacaktım.
Ah, neredeydi benim banyom?
Hazırlanayım en iyisi. Hazırlanayım en iyisi. Hemen şöyle. Bugün pespembiş gideyim onun yanına. Zaten saçım doğal rengi. Ama üstümü falan değiştireyim hemen.
Oo, şöyle yıkayayım elimi.
Ay çok güzel oldum.
Özel banyom.
Tüyüm de var.
Tamam.
Şuradan bir şeyler atıştırayım iki dakikada.
Bugün zaten kankamla kahve içecektik. O yüzden hiç sorun değil. Kankamı arayayım. Kanka?
Ah, biri arıyor. Efendim?
Kankacığım bugün hiçbir şey yeme sakın.
Heh. Neden?
Bugün buluşacağız ya, unuttun mu? Orada kahve içeriz.
Haklısın. Tamam kankacığım, görüş. Ama kanka bir şey hot dog falan yiyelim.
Görüşürüz. Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz kanka.
Görüşürüz. Ne dedi bu şimdi ya, hot dog?
Şöyle bu burada kalsın, boş ver. Hemen ben de kapıdan dışarı bir çıkayım. Aa, zaten biz karşı karşıyaydık, unutmuşum. Gideyim şöyle.
Bu kim ya?
Hemen gideyim şöyle. Ee, hemen ah kanka. Nasıl iniyoruz buradan?
Aa, merhaba.
Nasıl iniyoruz?
Wow! Hiçbir şey olmuyor kanka.
Ah, aa, altı yumuşak mı zaten sünger? Hiç fark etmemiştim.
Aynen sünger. Hiç mi fark et? Kanka ben arama arabama benzin de almam lazım.
Tamam. Kanka sen bırakır mısın beni?
Bırakırım. Zaten ikimiz aynı yerde git. Allah, araba.
Kanka ben şöyle yanına oturdum senin. Kanka nasıl olmuşum? Paspembiş oldum.
Aynen, zaten saçını sen boyatmıştın birkaç yıl önce.
Evet ama zaten zaten bebekken falan küçükken falan boyattım zaten. Kaç yıldır da böyle kanka. Benzin aldıralım iki dakikada şurada.
Şöyle benzin. Benzin. Dur, yanlış.
Benzin benden olsun bari.
Yanlış yanlış park etmişim.
Kanka ya çok çok geri gitmişsin.
Şimdi olacak mı bakalım. Dur şuradan benzinimizi.
Heh, doluyor kanka.
Hayır. Doluyor mu?
Doluyor kanka bak.
Heh, doğru. Şöyle azıcık dolsun.
Bitmek üzere. Ben çıkarım kanka, sen dur. Sen bin arabaya, yerini falan hazırla.
Dur ben şurada bir de arabayı yıkatacağım. Araba çok pis.
Hemen. Bitti kanka.
Tamam kanka, bitti.
Çıkardım ben.
Tamam. Gel şimdi arabayı temizle.
Bekle kanka yanım.
Kanka arabanın içinden çık.
Aa, neden?
Arabayı temizleyeceğim.
Sen de çıksana kanka.
Çıkacağım kanka. Arabayı buraya koymam lazım.
Koy hemen kanka. Bak başlatıyorum ha.
Dur kanka, ben çıkmadım. Hadi dur.
Başlattım kanka. Yıkanıyor kanka arabamız.
Yıkanıyor.
Ay gözüme köpük kaçtı kanka.
Tamam kanka etraf.
Ay.
Tamam tamam zaten kapatamıyorum.
Ay. Ay tamam hadi.
Kanka yardım et.
Kanka dur ben kapatırım dur.
Kanka böyle.
Neyse kanka böyle gidelim. Çok eğlenceli.
Aa, kanka aqua parktaymış gibi hissediyorum şu an kendimi.
Kaç kaç.
Kaç kaç parasını da ödemedik zaten. Kaç kaç kaç.
Kanka hani parası sendendi?
<laughs> Kanka.
Kahve içmeye gidelim bence.
Tamam. Tamam kanka. Bura, Burak Dinner de yiyelim. Kanka Burak Dinner.
Brock Dinner'da. Brock Dinner'da şey satılıyor mu ama dur arabayı park edelim. Çarpa çarpa gitmeyelim.
Düzgün net ver. Düzgün park et kanka.
Kanka dışarıda mı yiyelim? Şeyde mi?
Dışarıda yiyelim kanka.
Tamam zaten dışarıda bir dörtlük var. Ben parasını veririm, benden parası.
Ama kanka ya ikide bir senden oluyor.
Tamam. Tamam.
Bak ben de zaten ödemek için para getirmiştim.
Bende de vardı ama.
Ben şöyle söyleyeyim. Kanka ben bir tane em,
Ya da kanka ben de geleyim, parasını vermeyeceğim ama.
tamam.
Ben şöyle şundan alayım, latte.
E, kanka ben şundan alıyorum.
Tamam şu bana da koyarsın önüme zaten.
Şundan alıyorum. Tamam. Bitti. Gel kanka.
Tamam.
Elimde zaten benim ama. Bak şunları seviyorsun değil mi kanka?
Aa çok severim cookie hem de.
Evet.
Cookie. Ama kahvemden de.
Ay iki tane de koydum kanka dur.
Kahvemden içmezsem olmaz. Kahve almıştım.
Ay ben kahve almadım kanka. Ben yanıma sadece su aldım. Kanka birazcık da pizza.
Yum, yum, yum,
Ay dur ısırmadan ısırmadan.
yum.
Şöyle kanka.
Oh.
Hmm.
Yok kanka ben istemiyorum.
Tamam kanka ben de yiyeyim. Nam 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 nam.
Hmm, kanka çok güzel değil mi buranın cookie'si ve şeyi. Yum, yum. Her gün tamam ben azıcık parasını vereyim.
Kanka yemeğin bitti mi? Benim bitti. E, kanka ben yiyeceğim.
Zaten yirmi bin T L tuttu.
Kanka hayır. Ben ödeyeceğim.
on bin T L'sini ben vereyim.
O kadar az mı ya? O kadar az mı?
Aynen kanka.
Çok az.
Ah alın.
on bin T L'si de benden. Buyurun.
on bin T L.
Aa, tamam.
Gel gel.
Gel gidelim kanka.
Kanka şimdi nereye gidelim?
Kanka yüzelim mi?
Sinema.
Yüzelim ondan sonra kanka.
Sinema. Tamam.
Ondan sonra da yüzelim kanka.
Sinema. Sinemayı kaçıracağız. Koş.
Kanka koş, son beş dakika kalmış. Ben baktım.
Ne alaka kanka ya?
Kanka bak.
Daha birkaç yirmi beş dakika varmış.
Dur bekle. Bakıyorum. Yazıyorum kanka. Kanka beş dakika yazıyor.
E, o zaman koş.
Gözüm mü kör?
Popcorn.
Kanka dur.
En güzel yeri ben alacağım.
Kanka.
<laughs> Aha orada.
Bu kapı neden çok zor açılıyor?
<laughs>
Kanka ya. Neyse ben de böyle oturayım bari. Ya da neyse. Bak kanka bak. <laughs> Patates yiyeceğim. Ya da kanka kimse yok ki bizden başka.
Aynen ya. Gidelim.
İstediğin gel ya. Hiç böyle ses çıkmıyor ki. Kanka bura nere?
Aynen. Bilmiyorum ki kanka.
Gel bakalım gel. Neyse boş ver.
Allah. <laughs>
Kanka ah. Zor zor.
Ne yapalım? Bence başka bir şey yapmayalım.
Hmm. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Havuza girelim.
Tamam gel havuza gidelim. Kanka baksana benim geceleri gözüm, bak burada benim gözüm farklı oluyor senin.
Kanka de akşam akşam birazcık girelim, eğlenelim. Ama ilk önce evimize girelim.
Ya kanka.
Ay ben söylemiş kanka, özür dilerim.
Kanka.
Kanka ama ilk önce evimize gidelim, bir üstümüzü falan değiştirelim.
Hayır bence ıı, çanta alalım bir tane.
Bikinilerimizi giyelim.
Ne, neden?
Kankacığım onunla mayolarımızı... Hatta piknik yapsak mı?
Olur kanka ama bir şey söyleyeceğim kanka. Akşam akşam olur değil mi piknik?
Olur ya, niye olmasın?
Kilo falan almayalım sonra.
<laughs> Ya kanka ne alaka ya?
<laughs>
Ne alaka kilo?
Kanka. Boş ver. Neyse. Gel.
Şuraya dur kanka, ben park edeyim, sen öyle çık.
Ama kanka zaten hemen karşı karşıyaydık zaten kanka. Bir şey olmaz da. Sok şuraya kanka.
Hadi gel.
Kanka arabanı kilitlemeyi unutma, sonra çalarlar.
Aynen arabamızı da kilitleyelim hemen.
Kanka evini mi değiştirecektin? Hatta evler de bayağı ucuz kanka.
Yo. Ya hayır kanka, benimki bir milyon T L'den daha fazla.
Benimki de kanka.
Milyarlar.
Kanka ben de bir tane çanta alayım hemen.
Ben şöyle, ben almıştım aslında.
Şuradan odama gideyim.
Onun içine sadece koyacağım.
Aa, ben de almışım. Sadece ben de koyayım bari. Şöyle alalım. Ih, ih. Üstümüzü değiştirelim.
Ben şöyle yapayım.
Ay içine girmişim. Dolabın. Niye girdiysem dolabın içine. Hemen şöyle giyeyim bikinimi. Ay.
Giyin. Tamam, bikinim hazırmış.
Tamam çok güzel. Ay saçımı da iki dakikada boyatıverdim ya. Neyse boş ver.
Tamam, ben hemen gideyim.
Hemen şöyle.
Ah.
Kankam çok şaşıracak. İki dakikada boyatıverdim çünkü. Hemen şöyle.
Vallahi.
Kanka. Ay!
<laughs>
Kanka bak saçımı boyattım iki dakikada.
Ay, çok iyi. Neyse kanka, zaten sen zenginsin ya. Bir tur.
Ben arkana bindim kanka.
Kanka niye öyle öyle bakıyorsun? Bak insanlar sana diyecekler sonra ayıp ayıp kanka.
Ay kanka hazırız.
Hem de neden üstünü hemen giydin?
Hmm, hiç bilmiyorum ki kanka.
Ya da ben de şurada giyeyim.
Ay, kanka dur içeri gir ilk önce kanka.
Hayır kanka, boş ver.
Kanka ne yapıyorsun? Dur ben sana şeyini yapayım bari. Ah. Aa simitlerimiz aynı. Aynı.
Bak biliyor musun? Bak benim tişörtüm farklı, Mickey Mouse'lu.
Ay çok güzel.
Ay Mickey Mouse diyorum, Hello Kitty.
Kim alsın Hello Kitty. Kanka biliyor musun ben Hello Kitty'lere bayılıyorum. Hatta yatağımda bile Hello Kitty resmim var.
Hmm.
Evet.
Arkadaşlar bu arada ne olur abone olmayı unutmayalım.
Unutmayın arkadaşlar. Evet. Kanka hadi.
Tamam, hızlıca gidelim.
Bas kızı kanka bas bas bas.
Ay, hızlıca gidiyoruz.
Zaten.
<laughs> Yeşil ışık, neyse geçebiliriz.
Geçelim geçelim. Yeşil ışık kanka. Bunun ışığı da bozuldu. İkide bir yeşil, ikide bir kırmızı yazıyor.
Gel.
Uh.
Kanka biliyor musun ben eskiden burada milli sporcuydum.
Hmm.
Hı hı. O yüzden çok iyi atlayabiliyorum.
Aa, belak. Oh kanka. Kanka, kanka nereye gittin?
Kanka. Dedim ya ben sana milli sporcuyum diye.
Nereye gittin sen?
Kanka ben simidimi çıkartacağım.
Kanka sen uzaya gittin değil mi? Uzaya gittin sen.
Aynen. Kanka sen simitsiz yüzemiyor musun?
Üzerinde kanka birazcık havamız var.
Ben çıkartacağım.
E tamam hadi ben de çıkartayım kanka. Sen öyle diyorsan.
Bak bana. A, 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 ayakkabılarımız, terliklerimizi aynı yapmışız.
Aha evet yapmışız mı? <laughs> Almışız kanka.
Almışız.
Allah Allah.
Allah!
Hmm, hemen de şöyle gidelim.
Yo, burada eğlenmek çok keyifli ya.
Oo kanka!
<laughs> Kanka.
<laughs> Ben de galiba milli sporcu olacağım yakında. Kanka neredesin?
Ama onun için ders alman lazım.
Aa, kanka ben kaydıraktan...
Vallahi.
Oh kanka aynı anda... Aa! Da, gel kanka aynı anda kay.
Aynı anda kayalım.
<laughs> Aynı anda zaten. İkiz gibiyiz kanka. Gel.
Kankayız ama aynı, aynı karından doğmadık.
<laughs>
<laughs> Öyle bir espri de.
Bizden hadi. Ola.
Allah!
Oy. Kanka.
<laughs>
Hmm.
Kanka biliyor musun ben zeki, çok zekiyiz biz ikimiz.
Evet. Kanka.
Zekilik bölümünde okuyorum ben hatta hem de.
Kanka. Kanka bak bak çantamda su geçirmez olarak ne koydum?
Allah! Ne?
Evet.
Kanka ya.
<laughs> Kanka ödev var mıymış dur bakayım.
Kanka.
Yok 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 yok.
Allah seni kanka.
Yardıma ihtiyacı olan biri bu kim ya?
Paraları saç. Bak kanka zıplarken paraları saçacağım.
Bu kim ya?
Ih.
Oy oy çok iyi kanka dur ben de öyle yapayım.
Ih. Allah!
Ben de öyle yapayım kanka dur. Şöyle saç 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 saç. Oy. Oh paralar.
Allah!
Bu paralar çok az.
Allah!
Kanka ne oldu? Kanka paralar çok az.
Allah!
Babam bana çok az para verdi.
Kaç bin T L?
on beş bin milyon T L.
Kanka benimkisini söylesem.
Kanka uzaya gittim.
<laughs> Kanka bazen gidebiliyorsun.
Kanka.
Vallahi!
Kanka ne yapıyorsun?
Vallahi!
Hemen şöyle.
Kanka artık bu kadar yeter mi? Bir kafe daha, bir kahve daha içelim sonra gidelim.
Kanka. Kanka Starbucks kafeye gidelim gel. Aa, dur üstümüze ben şeyimi koymuştum dur.
Aynen geçen sene
Ben değiştireyim hemen.
ben tabii koydum.
Hemen şöyle. İki dakikada saçımı boyatayım kanka.
Küpelerimi de taktım.
Saç boyatma yerine gideyim bari. Saçımı çok seviyordum çünkü. Hemen şöyle saç boyatma yerine doğru gideyim. Hmm, siyahımı giymek istemiyorum ya. Şöyle. Onu da almışım. İki dakikada zaten boyuyorlar.
Hadi kanka.
Kanka bekle. Aa kanka bak biz çıkar çıkmaz şey olmuş. Buz tutmuş. Bak neredesin? Kanka.
Buradayım. Güzel sürüyor muyum kanka?
Bindim kanka. Biraz.
<laughs> Gel.
Kanka arabayla oraya kadar gelmenin gerek yoktu. Zaten ben buraya kadar. Kanka bak.
Ben, ben bir Nescafe alabilir miyim?
Ben donut aldım. Ben de bir tane Nescafe alacağım. Ya da donut istemiyorum.
Ah, ben sütlü Nescafe'yi çok seviyorum.
Kanka dur ben de istiyorum hemen.
Herkes kendininkisini ödesin. Ben bir Nescafe söyleyeyim. Ben bir iki Nescafe böyle.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam.
E, şuradan karttan alabilir misin? Dur kartım var.
Kanka ben bir tane bankadan para çekecektim. Gel beraber çekelim.
Dur kanka ben de kartımı alayım.
<gasps> Bir benim kızım soymuş. Neyse orada çok az para var zaten.
En az.
Kanka gel, ben bankayı bankadan.
Dur kanka, şuradan parasını ödemedin.
Kanka ödedim ben.
Ben karttan çekiyorum.
Ben karttan.
Ben karttan çektim.
Kanka ben para çekeceğim.
Kanka gelsene.
Kanka bir dakika, ben para çekiyorum.
Nereye gittin hemen?
Para çekiyorum. Bankadayım kanka.
Dur kanka beni de bekle.
Maviden çektim.
Maviden niye çekiyorsun?
Maviden çektim tamam kanka.
Sen, senin kimliğin mavide değil ki. Pembede.
Ama kanka neyse oradan çektim. Bak yeni para aldım.
Neyse kanka ben, benim karta ben para yükledim.
Ben para yüklemedim, oradan para aldım kanka. Geldi.
Aman benim de kasamı soymuşlar. Ne olsun ki ya, boş ver.
Kanka orada bayağı az para var zaten.
Biz zaten bir milyon, bir trilyon tane oradan alıyoruz.
Yani. Bitiriyorum çok az kanka.
Yani kanka şurada birazcık eğlenceli vakit geçirelim mi?
Nerede? Kanka hayır ya.
Eve mi gidelim?
Evet hemen gidelim kanka. Hemen şöyle.
Arkadaşlar pardon, bir sıkıntı oldu da.
Hadi. <laughs> Evet arkadaşlar.
Esma açıkma dedi bana.
Evet.
Gel bakalım kanka.
Arkadaşlar videonun sonunda ne zaman gelirim artık.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar.
Videomuz bu kadardı.
Dur Esma, bari ara- arabayı park edelim.
Gel şeyde bitir. Kanka ben bizim benim kapının önünde hiç bitirmedik.
Aynen arkadaşlar.
Kanka abone şeyini hazırlamadık ama. Abone hadi.
Aa, hemen hazırlayalım. Ben Nescafe'mi sileceğim, abone şeyimi alacağım.
<laughs> Abone. Elma sen de sınırlı mı?
Evet arkadaşlar ben de sınırlı. Ben de neden?
Hemen şöyle abone.
Abone. Ben sadece abone alacağım.
Ben de.
A yazsam anlar benimki.
Benimki de öyle ama pembe renk yazan ben de. Aa.
Z yazdım arkadaşlar yanına.
Heh, kanka. Evet bitti. Hadi sallayalım bak. Üçe, üç, üçte sallıyor.
Görüşürüz.